Güneş kremi kesinlikle. Çünkü foto yaşlanma günümüzdeki en büyük problem. Güneş kremleri son zamanlarda insanların hani bilinçli davranışlar arasına girdi. Çok böyle şu an 50-60 yaşında olan insanlar genç kızlıklarında, genç erkekken falan sürmüyorlardı. Çünkü öyle bilinç yoktu. Ve onlar geldiği zaman foto yaşlanmayı direkt gözlemliyorum. İnce kırışıklıklar, lekeler, ciltteki o kalınlaşma, hani cilt kendi elastikiyetini kaybetmiş oluyor. Güneş kremi kesinlikle bence bu konuda en önemlisi. Genelde şöyle soruyorlar, neye ihtiyacım var hocam sizce? Bir de kaç yaşında görünüyorum? <laughs> Çok zor bir soru bu arada. Kaç yaşında görünüyorum? Herkesin fix sorusu oluyor. Şimdi ben de aslında tabii ki bir tahminim oluyor. Bu arada tabii ki biyolojik yaşıyla görünen yaş da farklı olabilir. Bu da normal. Ama şimdi bunu söyleyince hastam alınır mı? Yanlış bir şey söyler miyim diye bir stres yaşıyorum ister istemez. 2012 yılı Malatya İnönü Üniversitesi Tıp Fakültesi mezunuyum. Sonrasında yaklaşık 3 yıl kadar Sivas İmranlı Devlet Hastanesi'nde başhekimlik ve acil tıp hekimliği yaptım. Daha sonra evliliğim sebebiyle Sakarya'ya eş durumu ile tayin oldum. Burada da aile hekimi olarak devam ettim. Yaklaşık yine 12-13 yıl kadar aile hekimliği yaptım. En son olarak ilgi alanım medikal estetik, uzun sağlıklı yaşam olduğu için bu alanda yol almaya karar verdim ve bu alana geçtim. Yaşlandım, yorgunum, ona uygun botulinum toksin tedavileri ya da hyaluronik asitle biraz oraları destekleme, o dokuları daha volüm verme şeklinde tedaviler yapabiliyoruz. Ya da ip askılamayla yaşla beraber yağ dokunun inmesi durumunu tekrar eskiye getirmek için eski yerlerine ip askıyla çekmeye çalışıyoruz. Hastaya göre değişiyor ama genel anlamda özel iğnelerimizle, ilaçlarımızla cilt dokusunu tedavi etme, volüm verme, hani bunlar halk arasında dolgu, botoks diye geçiyor. Bu tarz işlemleri yapıyoruz. Longevity'nin aslında açılımı uzun ve sağlıklı yaşam demek. Ana prensibi bu. Ben genelde hastaları yönlendiriyorum. Geldikleri zaman işte ya kronik depresyonları oluyor, ya uyku problemleri, ya kilo verememe durumları. Hayat tarzlarını değiştirme konusunda. Onun dışında takviye işlemler yapıyoruz. Glutatyon, NAT gibi. Bunlar da son yıllarda bayağı popüler oldu biliyorsunuz. Hani vücudundaki eğer ciddi akut bir hastalık yoksa normal kronik rahatsızlıklarını nasıl çözebiliriz? Onu daha iyi, daha sağlıklı ve daha genç görünmeye nasıl teşvik edebiliriz? O konuda destekliyoruz. Herkese uygun değil. Önce hekimin muayene etmesi gerekiyor. Aslında kimler tercih edebilir kısmı bile orada tartışmalı. Şöyle genç kızlara da yapılabilir, 40 yaş üstü hanımlara da yapılabilir. Burada tamamen hastanın görünüşü önemli. Mesela genç hastalarımızda genelde kaş uçlarında düşüklük oluyor. Yapısal oluyor bu aslında yaşla ilintili bir şey değil. 20'li yaşlarda ama kaş uçları düşük. Bu görme mesafesini azaltıyor. Uykulu böyle yorgun bir hal veriyor psikolojik olarak da. Onlar da genelde kaş ucunu ip askılama ile yukarı kaldırmayı tercih ediyoruz. Ama hastanın belli bir yaşı var. Yüzündeki yağ doku yer değiştirmiş. Yer çekimiyle biraz daha olması gereken yer şuraysa buraya inmiş. Onu tekrar aynı yerine getirmek için 40 yaş üstü hastalarda yüz ip askılama yapıyoruz. Bunda da ana prensip şu, yağ doku olması gerekiyor. Çünkü yüz ip askılamada kaldırdığımız şey yağ doku. Eğer hasta zayıfsa, hani kilo problemi hiç yok, hatta kilosu yoksa yağ dokusu da olmuyor yüzünde. O zaman yüzde çekebileceğimiz bir doku olmuyor.
Bu sefer hep böyle hastalar da bize gelince söylerler. İp dışarıdan görünecek mi? İşte iz yapacak mı? Eğer yağ doku yoksa, oraya ip atılmışsa o zaman ip dışarıdan görüntü yapıyor. Çünkü yağ dokunun içinde gömülü olmuyor. Ben şöyle yapıyorum. Genelde bu işlemi tercih etmek için gelen hastalarıma kendim elle muayene ediyorum. Yağ dokusu kalınlığı ne kadar, uygun mu? Ve yüzü yukarı doğru kalkmaya müsait mi? Bazı ciltler de çok sıkı oluyor, kalkmaya müsait olmuyor. Ona göre hastamı yönlendiriyorum. Sana uygun ya da değil şeklinde. Aslında estetiğe girmemin sebeplerinden bir tanesi de bu. Direkt sonucu görebilmek. Yani hastanın o yüzünde mutluluğu görmek, işte iyi olduğunu hissetmek, benim de gözlemliyor olabilmem. Mesela aile hekimliğini yıllarca yaptım. Evet, insanları iyileştirdik, işte hasta geliyorlardı, ilaçlar veriyorduk ama onlar da genelde bir hafta 10 gün sonra sonuçları gözlemliyorduk. Mesela grip oluyor hasta ya da bronşit oluyor, ilaç veriyorsun 10 gün sonra iyileşmiş geliyor. Ama estetikte, medikal estetikte ya da longevity'de hastaya verdiğiniz işlemin sonucunu anında ya da maksimum 1-2 gün sonra görüyorsunuz. O beni çok tatmin eden bir şey. En sevdiğim işlem dudak şekillendirme. İkinci olarak da ip askılama. Benim en favori iki işlemim. Dudak şekillendirmeyi şu yüzden seviyorum. İyi yaptığımı da düşünüyorum. Yani çünkü donutlarım da öyle oluyor hastalardan aldığım. Ama bir kadını gerçekten 10 yaş gençleştiren bir durum. Hani yüzümüzde belki önemsiz bir parça gibi görünüyor, abartıya kaçacak bir parça gibi görünüyor ama 10 yaş gençleşiyor kadınlar bu işlemle. İkincisi de ip askılamada genelde çok doğal bir sonuç alıyoruz ve herhangi bir yan etkisi yok. Çünkü ameliyatta kullanılan iplerin aynısı. Hani hekimler der ya bir ameliyat yapınca bu ipler içinde eriyecek, herhangi bir dikiş alma işlemi yapmayacağız sana. Aynı iplerin teknolojik hali oluyor. Hastaya herhangi bir zararı olmuyor, herhangi bir yabancı madde durumu olmuyor. O yüzden ip askılamayı da çok seviyorum. Doğal geliyor bana açıkçası.